Mavi Kadın'dan herkese merhaba. M iki hattında Hacıosman Metro İstasyonu'ndayız. Yanımızda makinist Burcu Nur Akın var. Şimdi çok merak edilenleri kendisine soracağız. Burcu Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Metro günlük yaşamda İstanbulluların en çok tercih ettiği araçlardan bir tanesi. Ve biz de kadın sürücüleri gördüğümüzde biz bile bazen şaşırıyoruz, ilgimizi çekiyor. Bununla ilgili çok merak edilenler var. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Nasıl bir duygu, nasıl bir his metroyu kullanmak?
Öncelikle çok güzel bir duygu. Neticede ön yargıları yıktık biz bu noktada. Biliyorsunuz toplumumuzda araba kullanırken bile kadınlara karşı bir ön yargı oluşurken bir treni kullanmak, tonlarca ağırlığında bir treni kullanmak bizim için tarif edilemez bir duygu.
Peki bu aşamaya nasıl geldiniz? Yani bu yola nasıl girdiniz daha doğrusu ilk etapta?
Ben şöyle söyleyeyim, aslında benim çocukluk hayalimdi. Bir tanıdığımız vasıtasıyla ben on bir on iki yaşlarındaydım. Tatvan'da diyeyim ben daha doğrusu vagonları görmüştüm. Feribottan vagonlar iniyordu, vagonları birleştiriyorlardı. Tam o sırada önümüzden bir makinist geçti. Üniformasıyla böyle. Ben o zaman aa, treni o mu kullanacak dedim. Evet o kullanacak dediler. Ben de dedim tren kullanacağım ileride dedim. Orada tabii etrafımda olan herkes döndü. O erkek işi, sen yapamazsın, sen doktor olursun, öğretmen olursun dediler. O an tabii çocuksunuz ve aslında bir tabu önünüze koyulmuş oluyor. Bir ön yargı oluyor. Yıllar yıllar geçti. Metro İstanbul sayesinde kadın istihdamı haberlerini duydum. yirmi dokuz tane kadın sürücümüz görevlerine başladı. Metromuz artık kadınlarımıza emanet diye bir ilan gördüm ve hemen başvuru yaptım bu noktada. Şimdi buradayım. Hayalimi gerçekleştirdim sayelerinde. Şimdi çocukluk hayalim şu anda benim oldu.
Ben bütün İstanbullular ve kadınlar adına öncelikle size teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Hem yol gösterdiğiniz için hem örnek olduğunuz için. Peki bu yola girdikten sonra nelerle karşılaştınız? Vatandaşların ilgisi nasıl oldu buna? Çünkü dediğim gibi ilgi çeken bir durum.
Çok güzeldi öncelikle. İlk günümden bahsetmek istiyorum. Eğitimler bittikten sonra ilk metroya tek başıma çıktığımda kabinimden çıktım. Vagonda kadın erkek karışık böyle yolcularımız vardı, oturuyorlardı. Diğer arkadaşa devredirken bir anda alkışlarla karşılandım. O kadar gururlandım ki size anlatamam. İçlerinden bir tane kadın sizinle gurur duyuyoruz, helal olsun dedi. Böyle bütün vagon alkışlamaya başladı. Ben tabii önce bir şok oldum. Bu kadar beklemiyordum ilgi olmasına. Şu anda bile hala çok şaşıran yolcularımız var. Perona girdiğimiz zaman el sallayanlar. Çok fazla şunu da söylemek istiyorum. Turist kafilelerine denk geliyorum ve turist kafilelerinde uluslararası da bir merak olduğunu fark ettim. Onlar bile şaşırıyorlar, birbirlerine anlıyorsunuz yüz ifadelerinden. Kadın hani beni gösteriyorlar ve el sallıyorlar. Bu çok güzel bir duygu. Çocuklarımız çok ilgi gösteriyor. Aa, arkadan duyuyorum bazen anne kadın kullanıyor metroyu diyor. Treni kadın sürüyor anne gördün mü diye velisine söylüyor. O yüzden çok güzel bir duygu.
Anlatırken bile gözlerinizin içi gülüyor. Gerçekten harika bir duygu. Benim bile tüylerim diken diken oldu. Peki bir kadın olarak bu meslekte yaşadığınız zorluklar, avantajlar neler ya da dezavantajlar?
Ben öncelikle çok dezavantaj yaşadığımızı düşünmüyorum. Neden derseniz nasıl bir doktorun, nasıl bir motor ustası, nasıl bir öğretmenin yaşadığı zorluklar varsa mesleğiyle alakalı aynı şekilde bizim de kendi çapımızda yaşadığımız zorluklar tabii ki var. Ama bu noktada kadın işi, erkek işi diye bir ayrım olmadığını düşünüyorum. Önemli olan iyi bir eğitim almak olduğunu düşünüyorum. Hepimiz işimizin uzmanlarıyız bu noktada. İşimizi iyi yaptıktan sonra, bildikten sonra ve sevdikten sonra o zorluklar çok da gözümüze gelmiyor açıkçası.
Peki bu yola başvurmak isteyenler için, gençler için neler söylemek istersiniz? Onlar da çok merak ediyorlar. Belki ilgisi olanlar vardır.
Nasıl aşamalardan geçerler ve tavsiye eder misiniz?
Şiddetle tavsiye ediyorum. Öncelikle bir kadın olarak herhangi bir meslekten çekinmesinler, korkmasınlar. O erkek işidir, ben yapamam asla demesinler. Ben de buraya başvururken, gelirken bir tren sürücüsü olmaya karar verdiğimde kadınları görerek, ilham alarak geldim. Şimdi diğer kadınlar da bizleri görerek, ilham alarak buraya geliyorlar. Bu sadece hani bir tren sürücüsü için geçerli değil, herhangi bir meslek için de geçerli. Önemli olan doğru eğitimi almak ve başarılı olmak. Bunun dışında üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir meslek olduğunu düşünmüyorum ben. Biz şu anda herkese örnek oluyoruz aslında. Metro İstanbul olarak bu noktada çok fazla atılımlar yapıldığını düşünüyorum. Sadece kadınlara değil, aynı zamanda biz velilere de hitap ediyoruz. Küçük çocuklar bizleri görüp heyecanlanıyorlar, el sallıyorlar ve ben şuna şahit oldum. Yanında babasına dönüp ben de ileride tren kullanabilir miyim baba dediğini bir küçük kız çocuğunun ve babasının bizi görüp olumlu baktığını gördüm. Yani biz aslında birçok kişinin fikrini değiştirmeye başladık bu noktada. Diğer büyük şirketler de şu anda belki de Metro İstanbul'u görerek kadın istihdamına önem vermeye başladılar. Erkek işi olarak görünen mesleklerde. O yüzden biz kadınlar her şeyin üstesinden gelebiliriz diye düşünüyorum. Buradan kız kardeşlerime şunu söylemek istiyorum. Sakın korkmayın, cesaretinizi toplayın, her işi yapabiliriz. Yeter ki doğru eğitim alalım.
Peki ben şunu da merak ediyorum son olarak. Bu aşamaya gelmek için belli bir testlerden geçmeniz gerekiyor. Bu testler nasıl oluyor?
Bir mülakat süreciniz oluyor tabii ki işe alınmadan önce. Daha sonrasında sağlık kontrolleri gerekiyor. Çok kapsamlı bir sağlık kontrolüne tabi tutuluyorsunuz. Hem psikolojik olarak hem de fiziki olarak birçok doktor kontrolünden geçiyorsunuz. Bunlardan daha sonra psikotekniğinizi alıyorsunuz. Psikotekniği aldıktan sonra da dört aya yakın Metro İstanbul'un kendi bünyesinde, Metro Akademi bünyesinde alanında uzman eğitmenler eşliğinde hem yazılı hem teori anlamda hem de uygulamalı olarak dört ay süreye yakın bir eğitimden geçtik. Ve bu eğitimin sonunda başarılı olmanız tabii ki gerekiyor. Hem yazılı sınavlarda hem uygulamalı heyet eşliğinde girmiş olduğunuz tren sürücülüğü sınavında başarılı olduktan sonra da tabii ki bununla bitmiyor. <laughs> Sınavlardan da başarılı olduktan sonra buradaki usta, kıdemli tren sürücülerimiz gözetimi dahilinde iki haftaya yakında trenlerimizi kullandıktan sonra görevimize başlamış oluyoruz.
Peki şu da çok merak ediliyor. Gelmeden önce takipçilerimize sorduk. Kapıların otomatik kapanıp kapanmadığını merak ediyorlar.
<laughs> Bunu çok soruyorlar değil mi? Trenden trene değişiyor inanın. Açtığımızda oluyor, otomatik açıldığı zamanlar da oluyor. Bu trenden trene çok değişiklik gösteriyor. Manuelde açıyoruz, bazen otomatikte de açılabiliyor.
Makinist olduktan sonra unutamadığınız bir anınız var mı? Son olarak bunu da soralım.
Aslında çok var ama en önemlisini anlatmak istiyorum. Annemle alakalıydı bu. Yolculardan evet kadın tren sürücüsü olduğumuz için tepki alıyoruz. Çok güzel geri dönüşümler alıyoruz ama ilk başta benim annem inanamadı benim aslında tren kullanmama. Eğitim sürecine başladım. Anne diyorum işte eğitime başladım diyorum. Metro İstanbul'da diyorum metro kullanacağım. Annem anlamamış benim aslında tren süreceğimi. Eğitim bitti. Tren kullanmaya başladım. Makinist oldum işte tren sürücülüğü yapıyorum. Aradan altı ay geçmiş öyle düşünün. Bir an telefonum çaldı işte annem arıyor. Dedim anne dedim sefere yetişeceğim dedim. Sonra konuşuruz. Ne seferine yetişeceğim dedi. Anne dedim altı ay oldu tren kullanıyorum hala mı dedim bunu soruyorsun bana. Sen tren mi kullanıyorsun dedi. Ben anlamadım ki nasıl yani tren mi öğrendin dedi. Anne dedim altı ay oldu ve altı aydır kullanıyorum ben bunu dedim. Aa dedi şaşırdı.
Kapattı. Sonra bir baktım bütün aile grupları, WhatsApp'lar her yerlerde. Benim kızım tren kullanıyor, İstanbul'da metro sürüyor, haberiniz olsun diye böyle baktım şeyler atmaya başladı, resimler atmaya başladı. Anne dedim sen yapma ne olursun dedim. Çok güzeldi benim için ve annem şoka girmişti. Ve bir baktım her yerde benim kızım tren kullanıyor, benim kızım tren kullanıyor. Beni telefonla arıyor, komşular geldi, tren kullandığını sordular, merak ediyorlar, bir anlat gibi böyle bir şeye girmiş oldum.
O da oldukça gurur duymuş sizinle.
Çok yani çok gurur duydu. İlk baş yani annem bile inanamadı. Öyle diyeyim, hani algılayamadı benim tren kullanacağım ama ondan sonra çok gururlandı. Seninle gurur duyuyorum, seninle gurur duyuyorum diye. Bir baktım böyle ana haber bülteni gibiyim. Her yerde ben varım. Annem bütün aile, bütün sülaleye böyle yaymış durumdaydı.
Çok güzel. Bize kendisine buradan selamlarımızı gönderelim. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sayenizde bize diğer kadınlara en azından sesimizi duyurmuş olduk.
Kesinlikle ilham olanlara, bu meslekte ilerlemek isteyenlere hem aydınlattığınız hem verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum bütün kadınlar adına.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Makinist olmak isteyenlere de Burcu Hanım sayesinde biz de gereken bilgileri buradan aktarmış olalım.